Daha inşaat halindeyken bile Vodafone Arena'nın sosyal medya hesapları taraftarın stat abisi oldu. üç yılın ardından beklenen gün geldi ve Vodafone Arena taraftarla buluştu. Artık Stat abinin akıllı Stat abi olma zamanı geldi dedik ve Türkiye'nin ilk akıllı stadyumunun sosyal medya stratejisini Türkiye'de ilkleri taraftara yaşatan Stat abi olarak belirledik. Mesela Periskop artık drone'u desteklediğini duyurdu. Aynı gün Türkiye'nin drone'la ilk Periskop yayınını gerçekleştirdik. Yetmedi, Türkiye'nin YouTube üzerinden ilk üç yüz altmış canlı yayınını yaptık. Instagram Stories özelliğini duyurdu. Beşiktaş'ın yeni transferi Adriano'ya Stories'ten dünyanın ilk dijital imzasını attırdık. Beşiktaş'ın yeni transferi Gökhan Gönül'e alışılmışın dışında stadın çimlerine imza attırarak ezberleri bozduk. Facebook artık üç yüz altmış fotoğrafı desteklediğini duyurdu. Hemen stat'tan Türkiye'nin ilk Facebook üç yüz altmış fotoğrafını paylaştık. Facebook'un üç yüz altmış video özelliğini en çok kullanan marka olduk. Sadece futbol değil, üç yüz altmış canlı yayınla Türkiye'nin ilk dijital kotür defilesini yaparak modanın da nabzını tuttuk. Sadece Beşiktaş taraftarının değil, tüm Türkiye'nin akıllı stat abisi olduk.